Merhaba arkadaşlar. Peş peşe birkaç tane daha termos videosu çekeceğim gibi görünüyor. Çünkü talepler bu yönde. Bugün de yine Stanley'in bir ürününü beraber inceleyeceğiz. Hatta hemen getireyim. Şöyle Stanley'in bir kupası bu. 0.35 litrelik. Bu ürün Stanley Klasik Paslanmaz Çelik Bardak olarak geçiyor. Ürün iki parçadan oluşuyor. Bir ürünün kendi çelik olan kısım. Bir de şöyle hem tozlanmaması hem de yalıtım süresini uzatmak amacıyla yapılmış plastik bir kapağı var. Plastik kapağın yanlarında silikon gibi bir yapı var. Bu da güzel bir şekilde bardağa oturmasını ve kolay kolay çıkmamasını sağlıyor. Büyük ölçüde de bardağı kapatıyor. Sadece şurada içmek için ağız kısmı boşluk kalıyor. Oradan da kapak kapalı iken içim kolaylaşmış oluyor. Aslında bu ürünün yanında gelen set halinde bir de şöyle pour over denilen bir seti var bu ürünün. Bununla beraber de satılıyor. İkisi de ayrı ayrı da satılabiliyor. Ve bununla gerçekten çok güzel bir şekilde kahve demleyebiliyorsunuz. Bunun daha öncesinde incelemesini çekmiştim. Hatta o inceleme videosuna da burada kartlardan erişebilirsiniz. Şimdi konumuz bu olmadığı için bunu bir kenara kaldırayım. Bu ürünü aslında bardak şeklindeki kupaları benden bir öğretmen arkadaşımız, bir takipçimiz özellikle istemişti. Ona söz vermiştim. Daha sonrasında da araya başka videolar falan girdi ve biraz ihmal ettim. Sağ olsun bugün kendini tekrar hatırlattı. Ben de o sözümü tutmak için bu videoyu çekiyorum. Aslında direkt bu ürünün tanıtımını istememişti ama bu tarz ürünlerden hangisini alsa daha iyi olur diye benden bir tavsiye istemişti. Buna benzer aslında birkaç ürün daha var. Yine her zaman olduğu gibi bir karşılaştırmalı video çekeceğim. Şimdi bu ürünün özelliklerine gelecek olursak, bu kamp kupamız 1,5 saat sıcak, 3 saat soğuk, 15 saatte buz muhafaza edebiliyor. Fakat burada 1,5 saat sıcak derken bu kapağın kapalı olması gerektiğini unutmayalım. Bu kapak açık bir şekilde muhtemelen 1 saat gibi bir sıcak tutma süresi vardır. Bu tür bir ürün için 1 saatte aslında yeterince iyi bir süre. Çünkü bu ürünle beraber bunu bir yerden bir yere taşımayacaksınız. Yani bu içine sıvı doldurduğunuzda siz onu içerken ısınmasın ya da soğumasın diye tasarlanmış bir ürün. Yani burada aslında seri tüketim var. Seri tüketim olduğu için de bir saat içinde de muhtemelen zaten bu ürünün içindeki tüketilmiş olur. Bunu kimler tercih edebilir? Atıyorum masa başı çalışan biri orada kahvesini koyuyor ama bir taraftan çalışırken de hızlı bir şekilde içemiyor. O tür kişiler bunu tercih edebilir. Ya da öğrenciler ders çalışırken yanında işte sıcak içeceği, soğuk içeceği stabil kalsın. Bir taraftan da aktif bir şekilde ürünü tüketecekse o zaman bu ürünler gerçekten güzel. Sap kısmı tutumu aslında çok konforlu değil fakat ürünün özelliği ısı yalıtımı olduğu için içine sıcak içecek de koysanız bu kısım ısınmıyor. Ürünün gövdesi de ısınmıyor, sapı da ısınmıyor.
Metal olduğu için öyle bir şüpheniz olmasın. Şimdi bu ürünün tabi kendi içinde de rakipleri var. Mesela ilk şundan bahsedeyim. Bence en büyük rakibi bu ürün. Bu da yine Stanley'in. İkisinin farkı bu 230 mililitre, yani 0.23, bu 350 mililitreydi. Bu 230 mililitre, yani bu daha büyük. Bunun küçük olması hem bir dezavantaj hem de avantaj olabilir. Ama yeşil olana göre avantajı, bunu bu şekilde taşıyabiliyorsunuz da. Yani bu ürünün, buna çok detaylı girmeyeceğim. Bunun incelemesini başka bir videoda çekeceğim. Onun için şu an sadece yüzeysel olarak bahsedeceğim. Bu 0.23 litrelik olan da hem ısı yalıtım süresi daha uzun. Aslında burada iki tane kapağımız var. Şöyle göstereyim. Ürün 3 parçadan oluşuyor. Bu gövdemiz. Bu kısımda da küçük bir ağızlı kısmı var. Buradan rahat bir şekilde içebiliyorsunuz. Bunu bir yerden bir yere taşımak isterseniz de en son üçüncü parçasını da tamamen kapatıyorsunuz. Ve buradan isterseniz yine bir karabina yardımıyla çantanıza bir yere asabilirsiniz. Taşıması gerçekten bu ürünün çok kolay. Zaman zaman da çok indirimde oluyor. Bunun da incelemesini en kısa zamanda çekip kanalımda paylaşacağım. Bu tarz ürünlere gelince bir de bir boy daha büyük olanı var. Bunda aslında eski serilerde bir kapak vardı. O daha güzeldi. Fakat yeni serilerde o kapak yok. Kapağın olmaması hem yalıtım süresini kısaltıyor. Bu 0.70 mililitre bayağı büyük bir bardak. Yani bunun iki katı kadar sıvı alabiliyor bu. Ama burada yalıtım süresi buna göre çok daha kısa. Bu aslında biraz daha zaten bira bardağı olarak geçiyor. Siz ister bira tüketirsiniz, ister gazlı içecekler tüketirsiniz, soğuk herhangi bir şey tüketebilirsiniz. Ya da bunu bir buzluk olarak bile kullanabilirsiniz. İçine buzları atıp buzlar hızlı bir şekilde çözülmeden gerektiği zaman bunun içinden alıp tüketebilirsiniz. Bunun incelemesini de yine başka bir videoda çekeceğim için şu an buna da çok değinmiyorum. Bunlardan hangisini öncelikli olarak isterseniz onu yorumlara yazabilirsiniz. Sizin isteğinize göre bir öncelik planı oluşturarak bu videoları çekmiş olurum ben de. Şimdi burada içime geldiğimizde içimi gerçekten kolay. İster bu kapağı çıkardığınızda, isterseniz de kapak kapalı olduğu sürece çok rahat bir şekilde içebiliyorsunuz. Bu arada bir de videolarımızda artık gelenekselleşen şu içim testine geçelim. Bakalım bu ürünün içimi nasıl? Tabii bunda şu an soğuk içecek olduğu için bunu biraz hızlı içeceğim.
<laughs> Tabii bunda da biraz taşma oldu ama bu üründe ben biraz bunu abarttığım için başıma geldi. Yani burada ürünün kötü olduğunu düşünmeyin. Tabii bundaki o akıtma diğer ürünlerdeki gibi ergonomi probleminden değil. Ben bunu biraz haddinden fazla hızlı içmeye çalıştığım için böyle bir problem yaşadım. Onun için bu kısmı aslında biraz eğlenceli olsun diye çektim. Bu ürün için kenardan akıtma problemini çok da ciddiye almayın. Onun dışında temizliği kolay. İster elde temizleyebilirsiniz, İsterseniz de bulaşık makinesinin üst kısmına koyup temizleyebilirsiniz. Gayet sağlam. Sağlamlığı zaten klasik Stanley kalitesini yansıtıyor. Hatta bu plastiğin bile yeterince sağlam olduğunu söyleyebilirim. Yani şuna zarar vermeniz gerçekten bir gayret ister diye düşünüyorum. Diğer ürünleri gibi bu da BPA içermiyor. Onun için bir sağlık problemi de bununla ilgili yaşamayacaksınız. Gayet pratik ve kullanışlı bir bardak. Bugün itibariyle fiyatlarına baktığımda 203 liralar civarına var. Amazon'da görmüştüm. En uygun oradaydı. Fakat bu zaman zaman değişebilir. Bu ürün 200 liralar civarına alındığında 200-210 liralar, maksimum 220 makul olabilecek bir ürün. 200 liranın altı içinde bu ürüne ihtiyacınız varsa almanızı tavsiye ederim. Fakat 240-250 liralara da satılan yerler gördüm. 250 liralık bir ürün değil. Bu arada bu söylediklerim mevcut kur ve günümüz itibariyle. Yani siz bu videoyu bir sene sonra izlerseniz o zaman bu söylediklerim fiyat olarak geçerli değildir. Yine de siz mümkün olduğu kadar ucuz almaya çalışın. Hatta şöyle kahve demleyebileceğiniz pour over olan aparatı almayı düşünüyorsanız bunun ikisinin beraber satıldığı paketlerin de fiyatına bakın. Belki o şekilde daha uygundur. Hatta o şekilde denk gelseniz bile ayrı ayrı satan yerlerde de yine fiyatlara bakın. Çünkü fiyatlar gerçekten çok değişken olabiliyor. Bunda gerçekten çok lezzetli kahveler de yapılabiliyor bu arada. Bunu tekrar söyleyeyim. İlginiz varsa o inceleme videosuna muhakkak bakın. Hatta benim de ilk yaptığım incelemelerden biri bu ürünler. Bu sebeple o videolara bakmanızda da bir fayda var. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Ürünle alakalı sizin de deneyimleriniz ya da sormak istedikleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bana ister yorumlardan isterseniz de Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğene basın. Bu tarz içeriklerin devam etmesini isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.